Bu kitabın içinde mahkeme kayıtları, kitapla ilgili bilgiler, Oscar Wilde'la ilgili bilgiler vesaire birçok şey var. Ama bu kitabın yani asıl roman olan bölüm bu makalelerin arasında bir yere sıkışmış. Yani bir makale var, ardından Dorian Gray'in Portresi kitabı var, ardından yine makaleler falan var. Ya kardeşim bu kitapların orta yerinde bunu yapmayın, sıkıştırmayın araya. Ana mesele bu kitabın romanın ta kendisidir. Bu romanın ta kendisidir Dorian Gray'in portresinin. Araya sıkıştırmayın. Bir ara Say yayınlarında Jean-Paul Sartre'ın Varoluşçuluk Nedir ünlü konferans konuşması, konferans metninin olduğu kitap var. Önünde makaleler var, arkasında makale, arada da Jean-Paul Sartre'ın makalesi konuşması geçiyor. Yahu kardeşim, benim size tavsiyem ya bütün makaleleri öne alın ya bütün makaleleri arkaya alın. Direkt eserle muhatap yapın insanları. Ya da bir açıklama yapacaksanız lütfen bu açıklamayı bir